Selam dostlar, ne haber, nasılsınız? Güzel bir gün olsun inşallah. Şimdi Türkiye'ye dönüyorum. Ee, bir hani sesini yükseltenler, bir de sözünü yükselten, yükseltenler vardır. Sözünü yükseltenlerin sesi dünyanın her yerinden hissedilir. Bir de samimi ise oh tadından yenmez. İşte ben de yedi gündür bayağı bir yoruldum ama işte o sözümü yükselttiğimi ve dünyanın her yerinden hemen hemen bu sözün duyulduğu, kilometrelerce uzaklarda insanların kalbine, ruhuna, gönlüne dokunabildiğimi görünce yorgunluğun hiçbir hükmü kalmıyor. Daha da çalışasınız geliyor. Yaptığınız işi severek yaparsanız ve samimiyseniz emin olun mutlaka bir gün karşılığını alırsınız. O yüzden nazar etmeyin ne olur bazılarına diyorum. Çalışın, sizin de olur. Bazıları var, e, taklit ediyorlar. Taklit yapmayın, rol model alın. Siz bizden daha iyi olun, biz sizi alkışlayalım. O yüzden siz siz olun, siz olun diyorum ya. Hani siz siz olun, siz olun diyorum ya, gerçekten siz siz olun, siz olun. Ne yaparsanız yapın, samimi gönülden yapın. Ee, sahip olduğunuz şeyler hayatınızı idame ettirmek için önemlidir ama kalıcı olan şey karakterdir. Karakter de malla, mülkle, şunla olmuyor. Karakter kalben hissetmekle oluyor. İnsanlara dokunmakla oluyor. Ee, omurgalı bir duruşla oluyor. İşte o kalben olduğunuz zaman sizin malınız, mülkünüz olmasa da sizi takdir ederler, başlarında taşırlar. Bazıları var maalesef malıyla, mülküyle kendilerini mış gibi göstermeye çalışıyor. Hayatım hiçbir şey olamıyorsunuz. Hani mış bile olamıyorsunuz. Ee, yani elinizdeki imkanlarla istediğiniz kadar kendinize etiket oluşturmaya çalışın. Hayır efendim, sende olan paranın başkasında hiç olmayanı toplum nazarında çok daha itibar sahibi olabiliyor. Dedim ya, siz siz olun, siz olun. Taklitlerimizden kaçınınız ama beni rol model alın. Alın valla. Ben meslek hayatımda da hep derdim ki çocuklar beni rol model alın. Bak benim, benden çok şey öğrenin. Benden faydalanın. Ama yani kendiniz olun, kendi modelinizi oluşturun. Ben böyle başardım. Siz de böyle olun. Ha? Tabii ki örnek alın ama içi boş bir e, taklit. Aa, yani ama taklitleri aslını yaşatır diye bir söz var. Evet, doğrudur. Ya diyorum ya, herkes benden iyi olsun ki dünya iyi olsun, ülkem iyi olsun, toplum iyi olsun. Ben kimseyi kıskanmam. Ben tek kendimle yarışmayı seviyorum. Zaferlerin en büyüğü kendini yenmektir diyorum ya. İşte onun gibi. Lütfen herkes kendini yenmeyi hedeflesin. Daha iyisini yapayım, daha güzelini yapayım. Hatta ben yönlendiririm, yardımcı olurum. Ya diyorum, geçen bir arkadaşa dedim, otur kitap yaz dedim. Kız dedi, konuyu da verdin. Kız yaz dedim, sana yakışır. Ya dedi hiç kompleks, sıfır kompleks. Evet.
Otur yaz, sen de yaz, sen de topla, iyi insansın çünkü, örnek bir insansın dedim. Evet efendim, bir yapanlar vardır, bir de bakanlar vardır. Yapanlar çalışırlar, öbürleri giyinirler, süslenirler. Orada da kırıp kırıp giyinmek, süslenmek de lazım bu arada ayrı ama boş, sadece bu amacı olan hani şekil yapanlara söylüyorum. Nazar etmeyin ne olur, çalışın, akıllı olun, kendinizi geliştirin, sizin de olur. Diploma sahibi olmak önemli ama sadece diploma ile olmuyor. Toplumda duygusal ve akademik zekasınızı, I Q ve E Q'nuzu paralel çalıştırırsanız, doğru çalıştırırsanız muazzam bir sosyal zekanız oluyor. Ve samimiyseniz, oh dedim ya, tadından yenmez. <laughs> Evet efendim, dedim ya, sözümüzü yükseltenlerden olalım. Biraz da gür sesle konuştuğumuz zaman ortalığı inletiriz. Ve ne diyoruz? Taklit etmeyin, rol model alın. Aman siz bizden daha iyi olun. Hadi sevgiler, görüşmek üzere.